Merhabalar, bugün size pratik bir ara öğün yapmak istiyorum. Ee, bunu aynı zamanda sabahları kahvaltı alternatifi olarak da kullanabilirsiniz. Bu sizi hem uzun süre tok tutacak, hem bağırsaklarınızın çalışmasını sağlayacak ve e, bol bol su içmenizi sağlayacak bir tarif. Aynı zamanda probiyotik yoğurtla yaptığımız için de bağırsaklarınızı koruyacak bir alternatif. Nasıl yapıyoruz? Öncelikle bir tane Activia probiyotik yoğurdumuz var. Probiyotiklerle ilgili videomu izlemek isterseniz YouTube'da o da mevcut. Etinin lifalifi var. Bu sade yulaf ezmesi. Şu şekilde yapısı. Bundan e, yani iki tatlı kaşığı kadar koyduğunuzda yaklaşık bir yemek kaşığına denk geliyor bu. üç yemek kaşığı kadar koyduğumuzda da bir dilim ekmeğe denk geliyor. Tatlı kaşığıyla koyduğunuzda altı kaşık kadar koymanız yeterli olacaktır. Bu burada gördüğünüz bir dilim ekmek kadar. İçeriğine şimdi probiyotik yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Yoğurdun suyunu mutlaka koymayı unutmayın. Çünkü içeriğinde vitaminler var. B grubu. Bu şekilde yoğurdumuzu koyuyoruz. İçerisine istediğiniz meyvelerden ilave edebilirsiniz. Bu yaklaşık bir porsiyon elmaya denk geliyor. Hatta birazcık büyük gibi olabilir. Ee, bu muzun yarısı bir porsiyon meyveye denk geliyor. dört tane de kullanacağınız kuru kayısı da, normal taze kayısı da bir porsiyon meyveye denk geliyor. Bunun yerine kuru kayısı da kullanmanız mümkün. Aynı zamanda eğer isterseniz çocuklarınızın sevmesi için, bazı çocuklar taze meyveyi tüke-, direkt tüketmek istemeyebiliyorlar. İçerisine tat vermesi için, kakaolu gibi bir aroma vermesi için de sağlıklı alternatif olarak keçi boynuzu unu tercih edebilirsiniz. Bunu yalnız bir tatlı kaşığını geçmeyecek şekilde tercih etmeye gayret edin. Keçi boynuzu unu da lifli ve oldukça sağlıklı bir alternatif. Bununla ilgili videomu da izleyebilirsiniz. Şimdi ben içerisine dört tane kayısı ilave edeceğim. Ve sonrasında da dört kayısıyla bir porsiyon meyveyi elde etmiş olacağım. Eğer ki isterseniz iki tane kayısı kullanıp bunun yine şu kadar muzun şu kadar miktarını da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda içerisine sağlıklı yağ alternatifi olarak da Hindistan cevizi yağı da ekleyebilirsiniz. Bunu bu şekilde hazırlayacağım ve sonrasında kahvaltı yerine tüketeceğim. Eğer isterseniz ara öğün olarak da tercih edebilirsiniz. Hoşça kalın.